Niye? Önceki uğraş. Burada bir malzeme toplayacağız mı? Hayır.
Dinamit var hepsinde.
Dışarıya çıkıyor burası.
Tamam işte.
Ha burası dağın diğer tarafı mı? Ha, uçak geçiyor.
Ha,
Bizi almaya mı geldiler?
yok.
Son bu muydu?
Değil.
Ha tamam, şimdi ayıktım.
Dur bir şey söyleme, merak ettim.
Ben de merak ettim.
Oğlum
Ananı
Çok korktum.
yam yam ne alaka amına koyayım?
<laughs>
Çok korktum. Öyle bir korktum.
Teslim mi oluyoruz?
Yok hayır.
Animasyondayız ya, bir şey yapamıyorum.
Ya siktir git yam yam ya. Amına koydum manyak.
Ya oğlum bak.
Aa, fotoğrafı yakıyoruz. Neden?
Ümidimizi kaybettik galiba biz ya. Biz bu aradan çıkamayacağız anladığım kadarıyla. Ananı yerim, zaten adada kalmışım. Seninle mi uğraşacağım lan ben? Siktir bu da.
Burada yakınlarda şey var mı?
Ne?
Böyle uçabileceğiniz bir yer.
Uçabileceğimiz bir yer mi?
Aynen.
Nasıl uçabileceğimizi?
Uçak kokpiti var.
Bir dakika. Oradan değil.
Uçak kokpitine çıktık oğlum biz.
Oradan değil.
Bitiremedik ki.
Ee,
Aa, Seymen abiye bak. Nereye çıkmış? <chuckles>
Diğer sonu mu deneyecektik acaba biz? E ne oldu şimdi? Ümitlerimiz gitti, biz adada kalmayı kabul ettik fotoğraf yaptıysak.
Onu deneyelim abi.
Bence.
Onu deneyelim o zaman hemen.
Yat şey yat var ya yat.
Hı?
Evet.
O bizim base'in oradaki yat.
Hı?
Evet.
Oradaki yeri açacaksınız.
Ne yapacağız?
Oradaki kapalı eserin yerini açacaksınız.
Kapalı eseri mi?
Şu eser mi Seymen abi?
Hmm.
O az önceki gördüğümüz siyah.
Yok yok, bizim base'in oradaki var ya.
Evet.
<clears throat> Orada şey vardı. İp falan topluyorduk ya, gemi vardı.
Kapalı. Tamam, kilitli kapı vardı.
Evet.
Aynen.
Onu mu açacağız şimdi?
Evet.
Ulan bitmeyen son yapmışlar ya.
Eser mi alacağız oradan? Ne oldu lan burada?
Oğlum bizim base nerede? Sen gir de gidelim beraber.
Abi bizim base dümdüz ileride. Dümdüz ileride. Hadi kaplumbağa şeyleriyle kayarak gidelim o zaman.
Dümdüzler sarı bayrak mı hangisi? Mavi bayrak mı?
Ev işaretleri.
Oğlum
O geldiğiniz yeri unutmayın bu arada.
O zaman dur. Buraya mı geleceğiz geri?
Buraya bayrak diksene.
Aynen.
O zaman dur. Şuradan bayrak.
Ben kayarak gitmeye başladım. Bayrak atar.
Keşke atmasaydım kendimi ya.
Ne yapmasın oğlum? Bir şey değişmedi ki. Gelsene sen. Sen niye tribe girdin? Ben de öldün zannediyorum amına koyayım.
Yok ya. Ben şey zannettim.
Lan oğlum ne olacak final?
Bitti sandım. Ben bitti sandım. O yüzden direkt şey yaptım zaten. Animasyona girdi direkt alt F4 attım.
Animasyonu hepimiz de veriyor ki.
Ben bilmiyordum.
Lan uçak düşürseydik bundan daha iyiydi ya. <laughs> Ama size bilmediğiniz bir sona sürükledik en azından.
Evet.
Ekranı kapatıyorum.
Lan sat sana 30 kişi giriyorlar.
Lan! Ne koduklarım.
Ben Allah bilir nerede doğacağım.
Bunlar
Gelin lan hayırdır amına. Oha Yasir abi bunları görmen lazım.
dellenmiş bunlar. Hasım olmuşlar bizle.
Dur bekle bir tanesini öldürüp sana
Nerede doğdum tahmin bile edemezsiniz.
Ben yerin dibinde gözüküyorum ben de.
getireceğim.
Helikopterin orada doğdum muhtemelen.
O kapı var ya, kapının girişi var ya.
Hangi kapının girişi?
O boss'a gitmeden önce bir kapıdan girdik ya.
Ne diyorsun ya? E nasıl çıkacaksın sen oradan?
Ayrıyetten
Eski save'leri aç. Hepsini üstte mi kaydettin?
bir şey diyeceğim.
Evdekini aç.
Ayrıyetten de bir şey, he, dur. Onu söyleyeceğim. Ayrıyetten burada artık kapı yok.
Ciddi olamaz. Eski save'leri açamıyor musun?
Yok.
Üst üste mi kaydettin sen hepsini? Oğlum base'de falan save atmadın mı hiç?
Bizimkiler üst üste kaydoluyor.
He?
Base'de attım da yok olmuyor. Ben çıkayım en iyisi.
Bizimki şey gibi değil abi sendeki gibi değil.
Nasıl? Attınız direkt üstüne mi kaydediyor sizi?
Bizimki direkt dümdüz kaydediyor. Üst üste hepsi.
Oha.
Ya Minecraft'taki gibi en son nerede aldıysan orada.
Neyse ben buradan da şey yaparım ya. Kol veririm size.
Senin şimdi şeyler fındıklar gibi yarı yolda kaldı. Adadan 3 kişi kurtulduk amına.
Yasir abi şu yamyamı görmen lazım. Çok bunların yüzü farklı.
Oğlum ne yapıyorum ben yola çıktım. Daha fazla bir şey görmek istemiyorum. Şu
Arkandayım arkandayım.
Oha Yasir abi size 30 tane koşuyor.
ne yaptı?
Arkandayım bak.
Şu C'yi G'yi avlamaya çalışıyorum bekle. Onu getirdi mi gerçekten ya?
O kadar. Evet yüzünü görmen lazım. Çok farklı.
Şey, normal ölsen de seni uçağa atar mı?
Efendim?
Bir kafasını alalım.
Uçağa atar.
Tamam, uçağa git zaten. Şeye gidecektim ben.
Aa değişti kafası. Yüzleri kaplıydı.
Yasin bir tekrar davet atar mısın?
Arkamızda yamyamlar var ha.
Hani abi onları.
Yasin bir davet. Heh.
Attım attım.
Aha bana giriyor onlar.
Tekneye gidersin kanka zaten orada.
Hadi bakalım. Ama bana bir tane kaplumbağa kabuğu bulmak lazım. Gerçi siz kaldırırsınız.
Veririz kabuk ya.
Yattan sonra tekrar buraya mı döneceğiz biz?
Evet.
Ciddi olamazsın ya.
Vallahi ciddiyim.
İnsan şu oyuna at falan ekler bari ya. Ne bileyim bir tane eşek ekler.
Aa, çukura geldik.
Ne olduysa bu çukurda oldu zaten amına koyayım.
Şimdi kendimi neyle öldürebilirim?
<chuckles>
Ben şey zannettim. Çıkınca dağın öbür tarafına çıktık ve artık kurtulduk. Şimdi biz bir adadayız ve kurtulamıyor muyuz? Muhabbet bu mu yani?
Ben de öyle zannettim de. Bak Allah'tan sana o sonu anlatmamışız abi.
Çok.
Hmm,
Yani son şey mi anladığım kadarıyla diğer son. Biz uçak düşürüyoruz.
Evet.
Yiyeceğim yemek. Düşürdüğümüz uçağı bize yapılanı onlara mı yapıyoruz? Diğer son.
Kısmen.
gibi gibi.
Şuraya bir ateş yakalım mı ya? Açayım mı?
Yakalım abi.
Ölemiyorum da ya. Şaka gibi.
Nasıl söylemiyorsun yani?
En son kendimi şeyde boğacağım. Suda boğacağım kendimi.
Oğlum bütün yemekleri koy. Çürük yemek yok değil mi bunların arasında?
<chuckles>
İnşallah.
Ha?
İnşallah.
Yoktur ya.
Çürük gibi duruyor çünkü birkaç.
Bakayım. Oo, bendekilerin çoğu çürümüş.
Son çare bu.
Oğlum çürük et yedirdiniz bana. Allah size bildiği gibi yapsın ya.
Çürük mü?
İnşallah.
Kafalar çürük değil, kafaları ya abi.
Ne olduğunu ne yediğimi bilmiyorum ki, yiyorum sadece. Gözüm karardı amına. Oğlum ölüyorum lan. Heh düzeldi.
Ölüyor mu? İlaç veren mi?
Düzeldi. Amına koyayım.
Abi gelin bende 3 tane balık vardı.
Doydum doydum.
Açarken doydunuz mu?
Hadi gidelim.
Craft kurayım geliyor.
Sen dinamit falan at. Kendi yok mu üzerinde dinamit falan?
Attım ölmedim.
Bir yerlerden.
Normalde olsa ölürdüm.
Bir yerlerden atlayabiliyor musun?
İsteyince hiçbir şey yapamıyoruz ya.
Allah ya.
Lan biz bir 8'e kadar bu oyundayız aynı.
Ya harbiden saat 6 olmuş. İlk saatte bu oyunu bitiririz abi diyorduk. Kim o? Sas. Onur.
Abi bendim de ben bu sonu bilmediğim için öyle dedim.
<laughs> Son
Hayır diğer sonu bilmesen de bitmiyormuş ki ilk saate.
Oha.
abi biz bir de çok takıldık şey oldu ya. Ekipman falan yoktu. Ondan dolayı çok bekledik.
Oha.
Ne oldu?
Oyuna yeni şeyler gelmiş.
Neyle?
Craft olarak mı?
Aynen.
Neyler gelmiş?
Craft değil ya, yapı.
Ne gelmiş lan? Yapı.
Araba gelmiş abi oyuna.
İkincisine mi?
Hayır şu bu oyunda.
Nasıl craft gelmiş?
E yapalım.
Vallahi.
Nerede var oğlum craft'ta? Ben niye göremiyorum?
Kitapta,
Ha?
kitapta
Hangi sırada?
Hayat işim kitapta.
en sonda.
Nerede oğlum en sonunda?
Bakayım. Bak.
Ana araba. Gereken eşyalar yazıyor.
Oğlum nerede?
Bak abi koydum buraya.
Bak abi.
Oğlum craft'ta nerede onu soruyorum.
Kitapta en sonda. Nerede?
En
Kardeşim benim
Bayrak
sonunda değil.
kitabımda yok galiba.
işareti var orada.
Ha?
Yasir abi.
Ha.
Bak ilk sayfayı unut. İkinci yer var ya.
Tamam.
Baştan ikinci.
En baştan ikincisi.
Evet.
Evet.
Yayına baksana da ben mi göremiyorum acaba?
Bu
Abi şu an bak o ilk bende yayın geride biraz. O ilk baştaki ikinciye tıkla bir.
Bu işte.
Görebiliyordum.
Tamam yok. O değil bir öbürü.
Ha burada araba.
Heh, tamam ondan bir değiştir abi.
Hadi araba yapalım.
Hadi yapalım.
Bak araba. Hadi.
Ne gerekiyor?
Keselim şeyleri.
Amına koyayım taş değil. Madem böyle bir bokluk vardı biz oyunun başından beri niye yapmadık ya?
Şu an gördüm kitaba bakınca. Ya testere yok mu ya?
Abi yok, öldüremiyorum kendimi ya.
120 tane buna mı kasacağız şimdi? <laughs>
Yapacağım oğlum o arabayı. Ayaz olsaydı Ayaz'la yap dedim.
Arabaya doğru.
Frankenstein teşekkür ederim. Hoş geldin dostum. Nasılsın? Sen harbi kendini öldüremiyorsun birader.
Bir bilsem.
Normalde ölmemeye çalışırız. 120 tane mi istiyor şu an?
Bakayım. Aynen.
İyi Dimitri. Eyvallah. Elvin hoş geldin kardeşim. Ne yapıyorsun?
Geldi gene bu amın.
İyidir kız. İyi ben de teşekkür ederim Frankenstein. Neler yapıyorsun? Bir saniye ya. Sonunu öldürene kadar şurada. Yoluma taş koydum ellerin olsa yine. Her yerim ağrıyor.
Arabanın radyosu var mı?
Elvin ne yaptın?
Oha Elvin hala burada mı?
Elvin burada ya. Ya bilmiyorum. Seni seviyorum.
Ne oluyor lan?
Ne oldu ama?
<laughs> O ses neydi?
Yoluma taş koydum.
Başarabilirim. Ölebilirim.
<laughs>
Öldün mü?
Evet.
Bu ağacı niye buradan kesiyor, bu dipten değil?
Sonunda.
Araba yapıyor seni, rahatta kal.
Aa, vallahi şeyde doğdum.
Teyze mi?
Ha.
Gel arabayı yapalım.
Buradaki şeyleri alayım da yemekleri memekleri.
Yamyamlar geldi.
Oğlum yamyamlar değişmiş mi?
Abi daha bir saldırgan olmuşlar.
Evet.
Oğlum 10 tane yamyam geldi. Anasını gondiklediklerim. Oğlum ölürsek ben de orada doğarım. Sakın. Ölmeyin.
Dur yardıma geliyorum. Aa düştün mü?
Sakın ölmeyin.
Ben de düşeceğim ha.
Biriniz kaçın, biriniz kaldırın beni. Orada doğarsam GG. Ben de seni seviyorum.
Sen kaldır ben bunları döveyim.
Hırrım buke.
Kaldırdım.
Küfür mü etmiş fındık o?
İbnelere bak kendi ölülerini alıp götürüyorlar.
Ha yavşaklar.
Ha, gel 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 Yasir abi gel.
Dur gelemiyorum yavrum. Öleceğim.
Bak şunun yüzüne bak.
Harbiden yüzleri değişmiş lan.
Oğlum oyunda devam ettirmek için şey mi oldu? İkincisi ücretli mi geldi bize acaba o sonu seçtik diye? <laughs> Araba falan
Aha!
Ya oyun oynarken oyuna güncelleme geldi amına.
yapıyoruz. Küfür ediyorum ben tohum. <laughs> Komiklik yaptıklarını zannediyorlar.
Ne kadar uzaksınız ya.
Zombiler daha zor olmuş ha.
Evet. Benekli benekli olanlar gelmiş.
Benekli Ayhan bile gel.
Önümde var. Kesin öldüm bu arada.
Nasıl öldün ya? Yakın mısın bize?
Dayan abi araba yaptık geliyoruz.
Seyne koysanız da beni.
Arabanın radyosu var mı?
Biriniz Seyne koşun. Senin çok uzak değil, biriniz koşun.
Koşayım.
Tam peşimden gel. Şu an geliyor peşimden.
Sen gelmişsin bize.
Geldim abi geldim.
Ah ayağım sıkıştı.
Bırakmış peşini.
Gel. Nerede yapıyorsunuz arabayı? Heh.
Ama bak
Wow.
0 kilometre.
odunları ekliyorum. Odunum bitti.
Oğlum 47 tane odun istiyormuş. Şey parçası istiyor bu.
Evet. Acaba sürebileceğiz mi?
Oğlum niye yapalım o?
İnşallah sürebilir.
İnşallah. Görsel gibi duruyor çünkü. Çok sürülebilir bir araba gibi durmamaya başladı.
Evet bana da bir tık öyle gözüktü de.
Ama bilmiyorum, inşallah sürebiliriz. <laughs>
Çubuğu olan yok mu eklesin?
Bunun radyosu var mı peki?
Ha?
Radyosu var mı bunun? Metro FM falan.
Tamam çubuğu bitti.
Önemli olan radyo mu sence burada?
<chuckles>
Tek problem radyo mu?
Aa bitti.
<laughs> Dur bakayım bir deneyeyim.
Deniyorum.
Bekle deneyeyim.
I-ıh. Gibi.
Sen yemin etsene.
Oğlum görsel için biz araba yaptık. Arabayı buraya mı yaptık gerçekten?
Ha, ben kırarım bunu ya.
Kırma oğlum, dur bir saniye, bir sakin ol.
<chuckles>
Abi ne diyorsun ya?
İyi hadi gidelim o zaman.
Hadi gidelim amına.
Oyunu bitirmiş.
Aa bak bak.
Ha?
Dur dur. Televizyon var ama.
Ya siktir et amına, kullanamıyoruz ki.
<chuckles>
Boşuna araba yaptık ya.
Hadi gidelim. Hadi gelin de gidelim.
Gelmişiz ya zaten.
Neredesin sen?
Senin nerede lan?
Buradayım. O yeşil yere gitmiyoruz mu?
Yeşiliye?
İşaretlediğiniz yeşil.
Şey dedin ya abi, o yattaki şeyi açacağız dedin ya.
Yat bu tarafta değil mi oğlum?
Yasir abi bir chat'e bakabilir misin?
Yat burada.
He?
Almadınız mı siz?
Hayır.
Dağılmadık.
Ha.
Biz arabayla uğraşıyorduk.
Ya kardeşim bir siktirin gidin ya. Canınız mı sıkılıyor amına koyayım ya? Salak mısınız oğlum siz? Bak ben çok şey yapmam ama böyle banlamaz istediğimi söylerim diyeceğiz bir yayıncı değilim ben. Siktirin gidin buradan amına koydum NPC'leri sizi.
Anlamayacağız sanıyor abi. <laughs> Ben bile biliyorum anlamayacağım.
Ya aptal orospu çocukları ya. Gerçekten sinirlenen bir tip değilim de bu aralar hani özellikle biri mi yolluyor bunları bilmiyorum ama garip garip aptal aptal hareketler içerisinde. Oğlum salın lan, manyak mısınız siz amına koyayım? Sabahın altında işiniz mi yok sizin?
Nereye?
Yani küfür duymak hoşunuza gidiyorsa çok güzel küfür ederim bu arada. Aile ebeveynlerini sevmiyorsanız ederim yani.
Allah aşkına bekleyin.
Hep ben... Aynen ya böyle. Burada mıydı lan?
Aynen abi, tekne karşıda.
Yoluma taş koydun ellerim
Allah aşkına bekleyin.
Yamyamlar mı var?
olsa.
Bilmiyorum her yeri karanlık.
İyi yayınlar. Teşekkürler, hoş geldin.